Abi benim sana bir şey itiraf etmem lazım.
Ne?
Abi buraya kadar ya. Ya daha fazla gizleyemeyeceğim senden bunu. Haluk, ben bu çadırı kuramayacağım abi.
Çadırın durumu her şeyi itiraf ediyor zaten.
Ya Haluk, bir şey söyleyeceğim ya. Sen şu şeyi çözebildin mi soruyu Allah aşkına, şu Orçun'un sorusunu.
Tabii canım, çok basit bir şey o zaten.
Vallahi. Hadi söylesene abi cevabını.
Söylemeyeceğim.
Niye?
E çadırı kursaydın söylerdim. Ama kuramadım.
Aşk olsun Haluk ya. Peki, şimdi ben çadırı kurmak için sana süper bir fikir söylesem söyler misin?
Nedir?
Bak abi, çadırı aldığın yeri arayacağız, tamam mı? Adamlar buraya gelecekler, çadırı kuracaklar. Kurarken de sana gösterecekler, bu kadar.
Yaparlar mı sence?
Ya niye yapmasınlar abi? Sen bunu alırken dünyanın parasını vermedin mi adamlara? Gelip kursunlar tabii. Hadi söylesene cevabı.
Yok, söylemeyeceğim.
Ya abi yapma, söylesene Allah aşkına ya. Nasıl anlıyoruz sahte parayı ya? Üç defa tartıyoruz. Kefeli terazi. Ha?
Vallahi çadırı sen kursaydın sana söylerdim. Gelen adamlara söyleyeceğim.
Ya aşk olsun Haluk ya. Ha, hakikaten çok kötüsün abi ya.
Sen kur, sana söyleyeyim. Adamlar kurdu mu adamlara söyleyeceğim. Ee, bir çeşit üretim hatası olabilir.
Çadırda mı?
Yok bende. Parça eksik olabilir.
Bu çadırlarda parça eksik olmasın. Durun ben bir bakayım.
Bu ne? Haluk Bey maşallah çadır kurmuşsunuz.
E, herhalde.
Ben dedim zaten. Haluk Bey çok beceriklidir. Zeki adamdır. Çok akıllıdır dedim.
Allah Allah, ben niye duymadım?
İçinden dedim de ondan.
Tamamdır Haluk Bey. Çadırı kurdum, bitti.
Aa! Hani siz kurmuştunuz çadırı?
Emine, bundan Meltem'e bahsedersen fena olur ona göre ha.
Sormazsa söylemem. Hem siz e, çadır burada duruyor. Niye oraya kurdunuz çadırı?
Ya sana ne?
Baştan söyleyeyim, yüz lira ödemeniz gerekiyor.
Bunu çadırı kurduktan sonra mı söylüyorsun? Bir de baştan söyleyeyim diyor.
Yani konuşmanın başından söyleyeyim demek istedim.
Yani şimdi siz yüz lira daha mı vereceğiniz?
Bundan Meltem'e bahsedersen fena olur ha.
Sormazsa söylemem, sorarsa da bilemem.
Al bakalım.
Ee, şey, elli lira da taksi parası.
Pardon?
elli lira taksi parası.
Yok artık.
Al bakalım. Başka yok.
Teşekkürler.
Bu oldu mu salonun ortasında?
Bal gibi oldu. Çadırı kuramazsın diyordun, işte bal gibi kurdum.
Hakikaten sen nasıl kurdun bu çadırı?
Şey,
Ay ay helal helal. Emine nasıl kurdu Haluk?
Şey ya, karabiber şey yaptı.
Ne oluyor size? Susun.
Karabiber şey yaptı.
Ay ay helal. Havaya bak havaya.
Ay. Ya nasıl kurulduysa kuruldu. Kuruldu mu kurulmadı mı? Kuruldu işte. Allah Allah. Gidiyor muyuz çadır tatiline?
Haluk bak iyi düşün.
Ha.
Bir kere daha düşün. Biz öyle çadırda madırda yaşayamayız. Biz öyle şeylere alışık değiliz. Yani bu tarz hayattan hoşlananlar için çok büyük bir zevk olabilir ama yani bizim gibi ömründe çadır tatili yapmamış insanlara felaket olur.
Hiçbir şey olmaz.
Haluk ben yaşayamam öyle çadırda falan.
Yaşarız.
Ya ben yaşayamam, sen yaşa o zaman.
Ben yaşarım.
E git yaşa.
Vallahi yaşarım.
E tamam çadır burada. Git yaşa.
Nesimi mi yaşarım?
Evet şimdi bak çadır burada. Git yaşa. Bir saat yaşayamazsın sen şu çadırda.
Bir saat değil, hayatımın sonuna kadar çadırda yaşayabilirim.
Git yaşa.
Tamam, al. Yemeğimi de alıyorum.
Hop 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 hop. Yemeğini bırakıyorsun. Öyle doğanın kucağında hazır ev yemeği yoktur canım. Hele böyle porselen tabaklarda bırak o çatalı da. Sıcak ev yemeği yok çadırda. Burada böyle rahat tabii yemek önüne geliyor. Oh rahat koltuk, rahat yatak. Geç bakalım çadırda ne yapıyorsun? Buyurun.
Tamam. O zaman ekmek arası sandviç yapacağım kendime.
E bırakalım yapsın da görelim.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.